Evet arkadaşlar, aracımız bu. Arka dingilleri şimdi en hesaplı, en ucuz nasıl kaldırırız onu yapacağız. Onun için bize iki tane aşağı yukarı 1 metrelik zincir. Ondan sonra iki tane vana. Ondan sonra şasenin dingilin üstüne tam iki tane kanca. İki tane kanca yaptıktan sonra aracımızın körüklerini komple salıyoruz. Aracımızın körüklerini komple saldık. Zincirleri alıyoruz. Arkadaşlar, buraya takıyoruz. Evet, zincirlerimizi taktık. Bu köreye gelen havaları kapatıyoruz arka köreye. Geldikten sonra, kapattıktan sonra aracımızı seviyeye alıyoruz. Seviye çubuğumuzdan. Şimdi araç kendini yükseltiyor. Ve gördüğünüz gibi aracı yerden kesti. Yerden kesti. Bunun faydası çoktur. Topuk patladığı zaman da tek tarafı da kaldırabilirsin bunu. Hepinize tavsiye ederim.